Yalan, Kerpiç Mehmet, Teklif, Yağ, Duvarların
8 saniyede karşı karşıya kapladı. Çünkü yanmaya elverişli bir bina.
Ötesini veriyordu.
Tabii çok mutlu oldum. Ordu kültürünün amiral gemisi olan Ordu Belediyesi, Ordu Büyükşehir Belediye Karadeniz Tiyatrosu'nun böyle güzel bir belgeseli izlemekten ciddi anlamda çok mutlu oldum. Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir belgeseli ihtiyaç vardı zaten.
Bizler OBKT'nin emektarlarıyız. Mutlu olanlardan birisi olacağım. Çünkü çok güzel şeyler yapmışız. Orada gösterdiniz, orada gördük. Çok profesyonelce hazırlanmış, onun için teşekkür ederim. Çünkü OBKT'ye veya bizim tiyatroya profesyonellik yakışır.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun en genç oyuncularından biriyim. Doktor Mehmet Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu gecede burada büyüklerimizle buluşturduğu için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Sanat olarak da büyükşehirimizin bayağı katkıları var. Bayağı güzel şeyler yapılıyor. Biz de bunların bir parçası olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Sanat, Büyükşehir Belediye Başkanımızın dediği gibi de sanat ordular için, ordulular için gerçekten çok değerli, çok kıymetli. İşte Büyükşehir'in de bu ilerlemelerini çok değerli buluyorum ki sokakta karşılaştığım ordulu hemşerilerimiz de bundan çok mutlular. Çok teşekkür ediyoruz.
Bakın. Evet.